Günaydın genç kardeşim ya da yaşıtım ya da büyük abim. Almanya'dan Körfez Tır Parkı'ndan hepinize selamlar. Bugün biraz işin tekniğine gireceğim ve hadi başlayalım, bir cold start yapalım. Önce bir toparlanalım bakalım. Bu arada yatak odama hoş geldin. <laughs> Burası benim yatak odam. Böyle burada yatıyoruz. Burada böyle böyle yatıyoruz. Şunu da atalım şuradan. Evet. Malzemeleri sayıyoruz yemek yapar gibi. Bir adet sigara, ışık, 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 basıncı ayarlıyoruz. Üst ışıklar. Evet, bir adet sigara, bir adet gofret, enerji içeceği ve bakıyorum başka bir şey gerek yok. Anahtar yerinde. Navigasyon cihazı burada. Onu açalım. Evet, navigasyonumuzu çalıştırdık. Onu ayarlamayı bilahare göstereceğim size. Navigasyonla adres nasıl girilir, adreste nokta atışı nasıl yapılır, koordinat nasıl ayarlanır. Bakmayın, ben de yeni öğrendim koordinat kısmını. İşin Ali Parlar çok değerli bir abim. O öğretti. Ona da selam saygı. Onu göstereceğim size bir ara. Şunu bir ayarlayalım. Evet, haritayı göster. O zaten kayıtlı. Cold start.
Evet, bu düğmeye basıyoruz ki körükleri seviyeyi ayarlıyor. Şuradan direksiyonu indirelim. Tamam, şunu tekrar çalıştıralım. Bunun böyle senfoni gibi bir sesi var. O kolay kolay susmaz. İnşallah hareket edebileceğiz birazdan. Buraya geldiğimde mazot almak istedim. Hemen şu girişinde bu tır parkının şey var. as24 var. Biz as24'ten alıyoruz şeyleri. Mazotu, dizeli. Vermedi mazot. Bilmiyorum. Pompada bir problem vardı herhalde. Şimdi bir daha deneyeceğim sizinle beraber. Umarım ki... Oh. Yani şu göstereyim. Buralarda falan oluyor bu devir saati. Şimdi düştü 6000'e. Yani 10.000 çeviriyor o zaman. Takografta ne yapıyoruz? Okey. Şu aşağıya alıyorum buradan. Bir daha aşağıya. Giriş birinci sürücü. Okey. Başlanan ülke. Okey. Bak burada D yazıyor. D. D. Almanya. 24.02.2020. Ana menüden çık. 5.33. Onu yazalım, yazmazsak olmaz. Ben karıştırırım sonra. Vallahi karıştırırım sonra. 24 olmuş mu ya bugün ayın? Aa, ne kadar çabuk geçiyor. 20 Şubat'tı benim doğum günüm. Kutlayanlara teşekkür ediyorum. Instagram coştu. 05.30 diyeyim ben buna ki 5.33, 3 dakika bir toleransı olsun. Almanya Taco 1. 24 saat yaptık. Bu hafta, önümüzdeki hafta 45 saat yatarız. Eve gitmiş olurum o saate kadar inşallah. Bu arada buradan gideceğim adreste şu Sin Almanya 35764. Bölge olarak 35. bölge. Hadi şimdi yola çıkabiliriz. Şöyle
130 metre içinde sağa dön.
Navigasyon sürekli konuşacak, bizi delirtecek şimdi. Dön, geri dön. Uygun olan yerde geri dön. O hep konuşuyor zaten.
Rota tekrar hesaplaması. 200 metre içinde sağa dönmeye hazırlan.
Evet, gel bakalım buraya bir mazot alalım seninle şimdi. Madem sen bu işi yapacağım diyorsun, öğrenmek istiyorsun ya da merak ediyorsun biz ne yapıyoruz buralarda diye. Şu montu bir giyelim. Bu da benim oğlanın montu. Vay abi, kendine kaşe mont yapmışsın lan. Benim param yeter mi kaşe mont almaya, dalga mı geçiyorsun sen? Onu amcası mı aldıydı neydi? Oğlana ben de ondan el koydum. Sanıyorlar bizi çok trilyoneriz anasını satayım. Abim mi? Aa, o trilyoner canım, onda sıkıntı yok. <laughs> O zengin o. Tamam. Allah gönül zenginliği versin herkese. Dur bakayım. Bu kayıtta değil mi? Tamam. Sen inşallah kayıt etmeye devam ediyorsundur. Haydi uçak modunu alayım da kimse aramasın beni bu arada ya. Evet. En mantıklısı o. Tabii. Oh. Oh, artık arama reddetmemiz de var. Reddediyorum şu an arayacak olanları. Gel bakalım çocuğum, gel. Şimdi şu mazotun anahtarını bir alayım. Bunu da alayım. Onları da açarız.
Gel bakalım. Hava da soğuk. Işıkları kapat. Ötüyor bu. Ay inebilirsem tabii. Yaşlılık be yavrucuğum ya. Gene Allah'tan bizimki şey. 1, 2, 3, 4. Bak 1, 2, 3. Dördüncü basamak yamultmuşuz. Bu da çok artistimdir. Bu da benim içeri ayakkabılarım, şey değil. Bunların altları temiz. Böyle Sırp polisi durdurduğu zaman hemen giyiyorum ayağıma. <laughs> Kızıyor çünkü. Ne yapacaktık? Mazot, anahtar. Açalım bir tanesini. Depo. Nerede? Şunu kaldır. Daha yeni uyandım çocuğum. Ben de normal yani bu kadar mazot. Var içinde biraz. Webasto yanıyor hala. Onu da kapatalım. Kapat. Ay Allah. Şu eldivenimi de alayım da kirletmeyeyim kendimi daha fazla. Hadi giy. Evet. Şunu da aldık. Bir de öbür tarafı açalım. Çift depo bunların. Hepsi çift depo. Tek depo oldu mu zor iş. Uluslararası çalışıyorsun çünkü. Evet. Gölgede kaldı bu da. Evet. Açtık. Depolarımızı açtık şimdi. Gelelim işin mazot alma kısmına. Burada bir tane zımbırtı var. Burayla ayarlayacağız hepsini. Tabii önce kartı alayım. Dedim ya kafa yerinde değil. O yüzden bakalım. Bir oraya bir buraya koşturup duruyorum yani. Nerede bu? Evet, bu kartımız bu. as24 kartı. Şimdi burada önemli olan şeye bakmak. Biz nereden mazot alacağız? Bu AdBlue. Bu tarafta benim AdBlue depom yok. Yok. AdBlue deposu öbür tarafta. O yüzden bu 4 numara bizim işimize yaramıyor demek ki. 1 numara. 1 numara bizim pompamız. En son alan 350 litre almış. Kamyon içinde bu. Bundan alacağız şimdi. 1 numaralı pompa. Kart. Kart yuvası. Tek elle bakalım yapabileceğiz mi? Şuraya soktuk. Bu bizden şimdi şey isteyecek. Pin kodu giriniz diyor. Hemen giriyorum.
Confirm'e basıyorum ondan sonra. Burada kilometreyi girebiliriz ya da atlayabiliriz. Confirm. Ne diyorduk? DK 1 numara. Diğerleri AdBlue bak. DK2 de mazotmuş. 1. Biz 1 numara istiyoruz. Diyor ki ürün dizel mi diyor. Confirm'e bas diyor. Evet. Kartını al diyor. Aldım kartımı. Şimdi doldurabilirsin diyor. Aferin. Pompayı alıyorum. Evet. Mazot böyle alınıyor. Onu aldıktan sonra da tekrar bu kartı yerine sokuyorum. O bana fiş veriyor. Bu kadar. Ay. Ama herhangi bir benzinlikte gidiyorsun. Bizdeki gibi işte pompacı gelmiyor. Sen kaldırıyorsun tabancayı, sen dolduruyorsun. Akıyor o yani. O bastın mı akıyor. Sonra markete gidiyorsun. Diyorsun ki ben bu kadarlık mazot aldım. Al bu kartımı. Oradan çek. Ondan sonra çekiyor. Yani başında kimse yok. Biraz güven meselesi var. Biraz da polise güven meselesi var anlayacağınız. Evet, sabah sabah böyle bir video yaptım sizinle. Şu mazotum da olsun. Bir de AdBlue alacağım. Aynı şekilde o da. AdBlue'da göstereyim sana onu. Öyle kapatayım videoyu. Bir cold start ve diesel filling videos. Bu da AdBlue deposu. Şöyle bir zımbırtı var içeride küçük. Onun mesela oraya 3 yazacağım mesela. Bunu kaldıracağım. Nozzle bu. Nozzle'ı kaldıracağım. Onun pompası da böyle ucu böyle ince onun. Oraya tam giriyor yuvasına. AdBlue ne işe yarıyor? Yakıt sistemini toparlıyor, temizliyor, güzelleştiriyor. Senin aracını Euro 3'ten Euro 5'e çıkartıyor falan filan, böyle tuhaf tuhaf şeyleri var. Rampada çekiş arttırıyor gibi gibi. O benim işim değil. O yakıt şeyleri anlatsın onu. Yakıt büyük bilenler, çok bilenler anlatsın onu. Evet. Evet, ben mazotumu alıp buradan Sin'e doğru yola çıkacağım. Hava karanlık. Bir 3 saatten önce de aydınlanmayacak. O yüzden videonun geri kalanı böyle karanlık bir yol videosu olsun istemiyorum. Daha sonra görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Beğendiyseniz butona basmayı unutmayın. Daha çok beğendiyseniz arkadaşlarınızla paylaşın. Ya ben çok beğeniyorum seni zaten. Sürekli izlerim ben seni diyorsan da abone olmayı unutma. Hadi bay bay.